Merhabalar değerli izleyiciler. 11 litre hermetik şofbenin genel bir bakımını yapıyoruz. Sadece bakımla kalmıyoruz. Gaz kaçağı var mı? Elektrik ve su kaçaklarını kontrol ederek can güvenliği açısından kombi ve şofben kullanıcısını emniyete almış oluyoruz. Kombi ve şofben bakımında lütfen gaz kaçağı kontrollerinin kesinlikle yapılması gerekiyor. Doğalgaz da aynı tüp gaz gibi çok tehlikelidir. Bu sebeple kombi ve şofben bakımlarında özellikle gaz kaçağı var mı diye kontrolleri yapılması gerekiyor. Çünkü başka canlar yanmasın. Doğalgaz patlamasında birçok canımızı kaybediyoruz. Lütfen rica ediyorum. Bu konu çok hassas. Her önüne geleni kombi ve şofben bakımı için evinize çağırmayınız. Şofbenlerin bakımı yapılmadığı durumlarda su ısıtma performansında düşüşe uğrarlar. Kazan içerisinde biriken kireçlenmeden dolayı hem sıcak su tesisatında sistemin kireçlenmesine hem de kullanmakta olduğunuz banyo ve mutfak sıcak su kullanımında zamanla düşüşe uğrar. Banyo ve mutfak bataryalarından çok zayıf su akar. Sıcak suyunuzda dalgalanmalar olabilir. Yani su bir sıcak gelir, bir süre sonra ılık su gelmeye başlar. Bunun nedeni ise ana kazan içerisinde bulunan su geçiş borularında kireçlenme olması sebebiyle su geçişi zayıf olduğu için kullanmakta olduğunuz şofbenlerde ani su ısınması nedeniyle sisteme zarar vermemesi için şofben kendini emniyete alarak arızaya geçer. Banyoda ve mutfakta bu gibi durumları çok sık yaşarsınız. Şofben bakımları yapılmadığı için sıcak su kullanımında uzun ve de sağlıklı kullanım sağlayamazsınız. Değerli kombi kullanıcıları, şofbeninizden uzun ve de sağlıklı bir kullanım suyu almak için şofben bakımlarınızı zamanında yaptırmanız arıza durumlarında çıkacak masrafı da düşürmektedir. Değerli izleyiciler, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Sivas Kombi Servisi kanalıma abone olarak desteklerinizi bekliyorum. Kalın sağlıcakla.